Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavında hangi konular çıkacak hepsini aktaracağız. Videoyu lütfen atlamadan izleyin. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bursluluk için lütfen abone olun ki haberdar olun. Şimdi sizlere de hemen şundan bahsedelim. Öğrencilerimize özel program veriyoruz. Kişiye özel tamamen. Geçen sene bu programı alan yaklaşık 30'a yakın öğrencimiz oldu. %80'i kazandı. Bizlerin sizlere uygulattığı programdan. Aylık fiyatı 100 lira ama kazanacağım koduyla 90 TL'ye düşüyor. %10 indirim koduyla. Bu programdan kesinlikle faydalanın. Haftalık sizlere bir ders çizelgesi veriyoruz. Sizlerin de isteği üzerine nasıl isterseniz ona göre veriyoruz. Yani tamamen kişiye özel bir program aslında yapıyoruz. O yüzden bence alın diyorum ben sizlere tavsiyem. Ve ucuz da bence veriyoruz. Çünkü bazıları aylık 300-400 TL'yi de veriyor. Neyse şimdi sizlere bir link bırakacağız. O linkten aşağıya bakacaksınız ki bursluluk sınavının konularına gitmişsiniz. Burada 5. 6. 7. 8, 9, 10, 11. sınıf öğrencilerimiz için, tüm öğrencilerimiz için hazırlık sınıfları da dahil çıkacak konuların hepsi var arkadaşlar. Yani çıkacak konular hepsi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlandı ve yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından da duyuruldu. O yüzden buradaki konulara çok dikkat edin arkadaşlar. Yani burada bunları sırasıyla bitirerek çalışmanız gereken konuları bu şekilde bitirebilirsiniz. Veya bunların ekran kaydını alıp veya fotokopisini çıkartıp da çalıştığınız her bir konuyu sıra sıra çalıştıktan sonra üzerini çizip bitirebilirsiniz. Bu sizin için gayet anlamlı ve birazcık güzel bir program olacak. Buradaki dediğim gibi sınavda çıkacak konular çok önemli. Bunlara lütfen çalışın. Aksi takdirde sınavı kazanamazsınız. Bakın bu kadar net söylüyoruz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.